İstanbul'un halini izledik. Risk haritası kızıla boyanırken birileri hala yangına körükle gidiyor. Onlardan biri dün gece Maltepe'de karantina yurdundaki kızını kaçırdı. İddiaya göre bunun için iki arkadaşıyla akıl almaz bir plan yaptı.
Bir iş insanı, bir emekli polis ve bir kebapçı birlik oldular. İddiaya göre karantina yurdundaki kızı kaçırdılar.
yirmi yedi yaşındaki Bihter Hekim'in testi pozitif çıktı. Evde karantina altında olması gerekirken dışarıda geziyordu. Polis denetimine takıldı ve Maltepe'deki öğrenci yurdunda karantina altına alındı.
Sıra dışı macera böyle başladı. Maltepe'de karantinaya alınan Bihter Hekim cep telefonuna sarıldı.
Bihter Hekim yurtta bir odaya yerleştirildi. Birkaç saat geçti. İddiaya göre babası Ümit Hekim'i aradı ve beni buradan kurtar dedi.
İş insanı baba gece vakti harekete geçti.
Baba Ümit Hekim gece saat birde biri emekli polis memuru iki arkadaşıyla birlikte öğrenci yurduna geldi. Güvenlik görevlilerine kızını görmek istediğini söyledi. Görevlilerse temasın yasak olduğunu söyleyip buna izin vermedi.
Plan değişti. İddiaya göre emekli polis babayı savcı, kebapçı arkadaşını da hakim olarak tanıttı. Güvenlik görevlilerini ikna etti. Baba kız birlikte dışarı çıktı. Görevliler onları engellemek istedi. Emekli polis memuruyla kendini hakim olarak tanıtan kebapçı onları engelledi. Baba kız arabaya bindi. Diğer ikisi de gelince dörtlü firar etti. Güvenlik görevlileri durumu polise bildirdi. Kebapçı ve emekli polis memuru gözaltına alındı. İfadelerinin ardından ikisi de serbest bırakıldı. Olay sonrası kaçan iş insanı ve kızıysa hala bulunamadı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü açıklandı.